Excel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde satır ve sütun ekleme işleminin nasıl yapıldığını göreceğiz Excel'de. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki şuraya bir veri girişini unuttuk birinci satıra. Biz buraya yeni bir satır eklemek istiyoruz. Normalde yapmanız gereken işlem nedir? Bunların tamamını seçip bir alt satıra taşımanız lazım. Ancak Excel'de bunun da bir kısa yolu var. Buradayken şu satırın tamamını seçili bir şekildeyken buraya gelip ardından sağ tıklayıp ekle dediğinizde Excel size otomatik olarak yeni bir satır ekledi arkadaşlar. Mesela şu satırı biz bir silelim. Buraya verinizi girdikten sonra mesela biz şunu unuttuğumuzu varsayalım. Bu veriyi unuttuğumuzu varsayalım. Bu şekilde arkadaşlar satır ekleyebilirsiniz. Ardından mesela toplu bir şekilde satır eklemek için biz buraya 4 tane satır seçtik. 4 tane satır eklenmesini istiyoruz. Sağ tıkladık, ekle dediğimizde hemen 4 tane satırımızın eklendiğini görmektesiniz. Aslında burada Excel'in yaptığı sadece mantık şu. Satırları bir alt satıra kaydırmak arkadaşlar. Mesela şuraya da bir satır eklemek istiyoruz. Bunun üst tarafını ekleyecek arkadaşlar. Her zaman seçtiğimiz satırın üst tarafını ekler. Ekle dediğimizde burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni bir satırımız eklendi. Ben bunları geri alıyorum tamamını. Sütun eklemek için de yine arkadaşlar sağ tıkladık. Ardından ekle dedik. Seçmiş olduğumuz sütunun sol tarafına yeni bir sütun daha eklendi arkadaşlar. Şimdi bu sütunu kaldırmak için buradan arkadaşlar sil dediğimiz zaman o bizim seçmiş olduğumuz, yeni eklemiş olduğumuz sütun silinecektir. Satır içinde aynı işlem geçerlidir. Ekledik. Yeni bir satır eklendi. Yine sağ tıkladık. Sil dedik. Satırımız silindi arkadaşlar. Sütun içinde aynı işlem geçerli. Ekle dedik. Yeni bir sütun eklendi. Ardından sil dedik. Sütunumuz silindi arkadaşlar. Toplu bir şekilde sütun eklemek için yine bunların dördünü seçtik. Ekle dedik. 4 tane sütun eklendi. Ardından arkadaşlar sil dediğimizde bu 4 sütunun tamamının silindiğini gördünüz arkadaşlar. Tabi de bunun kısa yolu var. Yine satırımızı seçtik. CTRL artı tuşuna bastık. Bir tane bize bir tane bize satır eklendi. 3 tane seçtik veya 4 tane seçtik. CTRL artı tuşuna bastık. Yine bize 4 tane satır eklendi arkadaşlar. Buradan devam edelim. 2 tane sütun eklenmesini istiyoruz. CTRL artı tuşuna bastık. 2 tane sütun eklendi. CTRL eksi tuşuna bastık. 2 sütunumuz geri alındı arkadaşlar. Bunların tamamını seçtik satırlarımızı. Ardından CTRL eksi tuşuna bastığımızda İşlemimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Excel'de satır ve sütun ekleme işlemi de bu kadar basittir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.